Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha yayındayız. Newholland TD465 rototiller, yani çapa makinesi. Yüksan marka çapa makinesi. Arkadaşlar bu çapa makineleri, bıçakları çabuk eriyor. Ve bıçakları da çok pahalı, bilginiz olsun. Yani şu an 60 lira. 48 tane bıçak var bunlarda. Tarım fuarında 50 ile 60 lira arasında bıçak fiyatları vardı. Bursa Tarım Fuarı'nda. Bakın gösterelim şöyle bıçakları. Bir dakika Mehmet, bıçakları göstereceğim. Bakın bu bıçaklar böyle eriyor. Kaç tane bıçak vardı bunda?
42.
42 tane bıçak var. Bıçakların tanesini 50-60 lira diyor. Düşünün yani siz ne kadar maliyetli olduğunu. Toprak zımpara görevi görüyor. Bıçaklar o şekilde erimedi. Tabii bundan şey de buduyoruz. Mesela zeytinlerde budama yaptığımızda kalan dalları parçalıyoruz. Makineden gayet memnunuz ama fiyatlar çok yüksek. Evet, kardeşim şu anda rototillerle çapalama işi yapıyor. Görüyorsunuz, öndeki bıçaklar toprağı parçalıyor. Arkadaki yuvarlak halkayla düzeltiyor. Tabii bu videoyu seyreden köylü kardeşlerim bu konulara yabancı değil. Onun için ben detaylı şekilde anlatıyorum. Hani tarıma meraklı olan kişiler. Traktörün en çok mazot yaktığı durumlardan biri de bu makinedir. Biz traktörümüzden gayet memnunuz. Newholland TD465 almak isteyenlere tavsiye ederiz. Bugün itibariyle fiyatı 550.000 TL. Bunun bir benzeri de bu traktörün Case JX65. Tamamen bütün yönleriyle aynı. Tek farkı kaporta tasarımı. Bizim traktörümüz 2016 model. Şu anda 2022 olarak piyasaya çıkanlarda sadece TMR, yani Avrupa Birliği standart getirdiği güvenlik özellikleri var.
Evet, burası da kardeşimin arkadaşının bahçesi. New Holland'ın bahçe serilerinde alınabilecek traktör. Kilit ve 4x4 sistemi düğmeli. 12 ileri, 12 geri vites var. Hız kademesi 3 kademe. Biz arkada hidrolik kollan kullanıyoruz. Hidrolik orta kol. Bu hidrolik orta kol daha önce bir iki kere arıza yaptı. Tabii bu traktörle bağlı bir şey değil yani. Traktör firmasından, Newholland markasından apayrı bir şey. Bu genellikle Konya bölgesinde üretiliyor. Bazı ürünlerde isim var, telefon numarası, adres yok. Yani ne diyeyim, tabiri caizse merdiven altı üretim bu orta kollar. Bunlar fazla zorlamaya gelmiyor. Yani bakın görüyorsunuz, salıyor şu anda. Bunların keçelerinin belirli bir aralıklarla değiştirilmesi lazım. Evet arkadaşlar, bu tür videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Elimizden geldiği kadar bu tür videoları sizinle paylaşmaya devam edeceğiz.